Kitaptaki çiftlik aslında tarih boyunca gördüğümüz bir güç ve sömürü düzenini temsil ediyor. Mesela Manor Farm ismi bile bunun bir ipucunu veriyor. Manor ismi Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Avrupa'da, özellikle Fransa ve İngiltere'de yaygınlaşan feodal toprak yönetim sisteminden geliyor. Bu sistemde geniş arazilere sahip olan lordlar büyük malikanelerde oturuyordu. Etraflarında ise serf denilen lorda hizmet eden ve toprağı işleyen köylüler yaşardı. Serflerin görevi hem lordun arazilerini ekip biçmek hem de kendi geçimlerini sağlamak için küçük arazilerde çalışmaktı. Malikane, evler, değirmen, kiliseler gibi yapılar hep bu toprağın içinde yer alır ve hepsi lorda ait olurdu. Orwell bu tarihi yapıyı kitabındaki çiftliğe çok güzel yansıtmış. Malikane, yani çiftlikte domuzların kaldığı bina, serfler gibi çalışan hayvanların barındığı yerler ve hatta değirmen bile bu sistemin parçaları gibi. Domuzlar burada tıpkı lordlar gibi hem ayrıcalıklı hem de sömüren konumda. Diğer hayvanlar ise sadece çalıştıkları kadar karnını doyurabiliyor. Yani Manor Farm adı sadece kulağa hoş gelen bir çiftlik ismi değil. Aslında içinde tarih boyunca var olan sınıf ayrımını ve sömürü düzenini barındırıyor.